Arkadaşlar merhaba, Paranın Şifresi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile beraberiz. Şimdi Onus cüzdan uygulamasını daha önceden tanıtmıştım. Videomda var. Onu izleyebilirsiniz tekrardan. Onus'la ilgili yepyeni bir airdrop kampanyası geldi. Onunla ilgili açıklamayı da size hemen çevirip anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şuraya Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman, evet arkadaşlar, şimdi kullanıcılar yeni politikaya göre önceki gibi KYC gerektirmek yerine hesap açtıklarında ve Onus uygulamasına ilk kez giriş yaptıklarında gecelik faiz almaları için 10 dolar ödül alacaklar. 365 gün sonra sistem ödülün kilidini tamamen açar. Ticaret hacmi gerekmez. Kullanıcılar yılda %12.79 bileşik faiz kazanacak. Günlük olarak faiz ödeyecek ve istedikleri zaman çekebilecekler. Ancak müşteri hesap açılış tarihinden itibaren 3 ay içinde gelişmiş KYC'yi tamamlamaz veya 6 ay içinde takas işlemi yapmazsa onun ödülleri geri çekecektir diyor. Lütfen bunun yalnızca daha sonra kaydolan kullanıcılar için geçerli olduğunu unutmayın. Yani şu an yeni kaydolacak kullanıcılar için güzel bir airdrop, yani 10 dolar alacağız. Arkadaşlar burada Onus ödülleri geliyor. Referans yaptığınızda bu ödüller geliyor arkadaşlar. Bakın hepsi tek tek verdi. Günlük ödüller geliyor. Burada 25 dolarlık bir ödül oldu. Ben bunu çekmeyi düşünmüyorum. Dursun. Yani bir sene beklesin. Bakalım orada faiz ne verecek. Çekimler yaparken de ayrıca bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Yapan arkadaşlar da daha önce yapanlar da KYC doğrulamalarını yapsınlar arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili de daha önce olanlar için de bir airdrop kampanyası başlayacak. Onu da kısa bir süre sonra tanıtacağım.